Arkadaşlar hepinize merhaba. Geçtiğimiz gün bir markette alışveriş yaparken üzücü bir olayla karşılaştım. Nasıl üzücü bir olay? Hemen anlatayım size. Küçük bir çocuk raftan bir şey almaya çalışıyor. Yanılmıyorsam çikolata e, tarzı bir şey alacaktı. Annesinin çok öfkelendiğini gördüm. Annesinin çok canı sıkıldı. Çocuğun böyle yanına eğilerek çok agresif bir şekilde, çok sinirli ve öfkeli bir şekilde çocuğa onu almaması gerektiğini, onu alamayacaklarını anlatmaya çalışıyordu. Ve ben çocuğun yüzündeki korkuyu gördüm. Aslında müdahale de etmek istedim. Ama burada o tür şeyler yapamıyorsunuz. Çünkü tepki gösterebilirsiniz ama aile ilişkileri olduğu zaman çok fazla böyle dışarıdan karışmak toplum tarafından doğru kabul edilen bir şey değil. O yüzden maalesef bir şey yapamadım ama çocuğun yüzündeki, gözlerindeki o korkuyu gördüm. Annesi çok öfkeli bir şekilde, çok sinirli bir şekilde çocuğa o çikolatayı alamayacağını anlatmaya çalışıyor. Peki sizce bu anne neden bu kadar öfkeliydi? Neden o anne o çocuğa daha sakin bir şekilde, daha mutlu, daha pozitif bir şekilde o çikolatayı alamayacaklarını söyleyemedi? Bugün anne olmanın, baba olmanın çocuklar üzerindeki etkisini ve bu konunun yıllar sonra anne ve babalar için nasıl bir başarıya veya başarısızlığa imza atacağını konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde Piers Morgan programına Jordan Peterson'ı ve kızını konuk aldı ve bu programda başarıyla ilgili konuştular. Jordan Peterson diyor ki, sizin hayattaki başarınız kazandığınız para, sattığınız kitaplar, ne kadar insanın sizi tanıdığı, takip ettiği, fotoğrafınıza, paylaştığınız videolara kaç like geldiği, başarı bu değil diyor. Başarıyı bununla ölçemezsiniz diyor. Başarılı veya başarısız olduğunuzu tek bir şekilde anlayabilirsiniz diyor. Siz yaşlandığınız zaman yetişkin olan çocuklarınız hala sizinle görüşmek istiyorsa, hala sizi arıyorsa, hala sizin halinizi, hatırınızı sormak için sizi arayıp sizinle vakit geçirmek istiyorsa, işte bu sizin başarılı bir insan, başarılı bir ebeveyn, başarılı bir anne, başarılı bir baba olduğunuzu gösteriyor. Ben buna çok katıldım. beş yaşındaki çocuğun sadece bir çikolata almak için uzandığı, çikolatayı aldığı bir anda annesinin ona gelip o kadar agresif, o kadar öfkeli ve şiddetli bir şekilde onu almayacaklarını söylemesi, işte yirmi yıl sonra o çocuk o anı hatırlayacak. Ve o an o çocuk için belki de bir travma olarak kalacak. Belki de bu on beş yirmi saniyelik an o çocuğun hayatında ömür boyu sürecek bir travmanın yolculuğunu başlatacak. Aile olmayı, anne olmayı, baba olmayı, ebeveyn olmayı konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta bir terapi yaptım. Ben o sohbette şöyle bir cümle kurdum. Dedim ki, anne ve baba olabilmek için, yani çocuk sahibi olmak için bir kriter getirilse, dünya problemlerinin belki de yüzde ellisi, yüzde altmışı çözülür. O da dedi ki, sana çok katılıyorum. Sana tüm kalbimle yüzde yüz katılıyorum dedi. Çünkü bazen bir hata olarak dünyaya geliyorsunuz. Bazen bir kaza sonucu dünyaya geliyorsunuz. Ve bunu bazı anne ve babalar çok rahat, çok bu konuyla ilgili hiçbir sorun yokmuş gibi bunu anlatıyorlar. Yani oturuyorsunuz ve konuşuyorsunuz, diyorsunuz ki anne ve baba olmaya nasıl karar verdiniz? İşte bir gün cinsel ilişkiye girdik. Ee, Prezervatif kullanmadık. Kazara ben işte hamile kaldım. E sonra işte aldırmayalım dedik. E sonra işte ben çocuğu doğurmaya karar verdim. Peki sen o çocuğu doğurmaya hazır mıydın? Sen baba olmaya hazır mıydın? Sen anne olmaya hazır mıydın? Siz bir aile olmaya hazır mıydınız? Hayata ne kadar hazırdın? Bir çocuk büyütebilmenin sorumluluklarını almaya hazır mıydın? Bir çocuğu dünyaya getirmenin ne demek olduğunu biliyor muydun peki? Kadın, erkek doğal olarak cinsel ilişkiye giriyorsunuz. Ama çoğunuz cinsel ilişkiye girerken bir plan yapmıyorsunuz. Birçok insan bu hayata kaza olarak geliyor. E, kondom kullanmamanın sonucunda bir kaza olarak, bir hata olarak dünyaya geliyor. Ve insanlar anne baba oluyor. Sonra o çocuk doğuyor. O çocuk doğduktan sonra ilişkide bir şeyler değişiyor. Her ilişkide değişmeyebilir. Ama birçok ilişkide birçok şey değişiyor. Eşlerin, çiftlerin birbirine olan saygısı ortadan kalkabilir. İsteksizlikler başlayabilir. Hayatı farklı pencerelerden sorgulama evresine geçilebilir. Baba sorumluluk almaktan vazgeçebiliyor. Çünkü çocuk doğduktan sonra diyor ki ben buna hazır değildim. Ben böyle bir şey istemiyordum. Biz sadece bir cinsel ilişkiye girmiştik. Biz sadece bir cinsel ilişkiye girdik. Ve ben hakim olamadım. Eşim ya da işte kız arkadaşım hamile kaldı. E ne olacak dedik işte. Herkes anne baba oluyor zaten. İşte herkes çocuk sahibi oluyor. Rocket science değil diyorsun. Ben bir şekilde bunun üstesinden gelirim diyorsun. Baba olarak, yani bir erkek olarak. Kadın zaten olaya daha duygusal bir şekilde bakıyor. O zaten anne olmayı hep istiyor. Ama çocuk doğduktan sonra onun içinde bazı şeyler değişebiliyor. Filmlerde, dizilerde, Instagram'da, sosyal medyada gördüğümüz gibi bir şey değil annelik. İşte bakıyorsunuz, zengin ailelere bakıyorsunuz mesela. Anne bütün gün evde oturuyor. Para, şan, şöhret. İşte baba futbolcu ya da işte şarkıcı ya da çok zengin bir iş adamı. Anne evde bütün gün makyaj videosu çekiyor. Evde hizmetçiler, bakıcılar çocukla ilgileniyor falan. E kadın bunu sosyal medyadan görünce bunun büyüsüne kapılıyor. Öyle bir illüzyon yaşıyor ki bazı insanlar, bazı kadınlar.
İşte benim kocam da bir gün çok başarılı olacak, çok zengin olacak. Biz de böyle bir hayat yaşayacağız. Kadın çocuk doğduktan sonra daha farklı bir gerçekle karşılaşabiliyor. Ya da adam daha farklı bir gerçekle karşılaşabiliyor. İşte sorumluluklar artıyor ya, o çocuğun sabahın köründe çığlıklarla sizi uyandırması, o çocuğun mama saati, geçim sıkıntısı, iş, hayatın getirdiği bir takım problemler. Aslında hazır olmadan çocuk sahibi olmak sizin de hayatınızı zora sokuyor, çocuğun da hayatını zora sokuyor. Peki çocuğun hayatı burada nasıl zora giriyor? Peki çocuk için burada ne oluyor? İsterseniz biraz da bunları konuşalım. İşte adam dışarıda daha çok vakit geçirmeye başlıyor. Arkadaşlarla daha sık dışarıya çıkmaya başlıyor. Meyhaneye gidişler artıyor. Alkol kullanımı artıyor. Sigara tüketimi artıyor. Bu herkes için böyle olmak zorunda değil. Ama bunun örneklerini gördüğüm için anlatıyorum. Ve bu örnekler de öyle birkaç tane örnek değil. Yani yüzlerce, binlerce örnek var. Bunu etrafımızdaki e, restoranlardaki masalarda oturan mutsuz çiftlerin suratından zaten rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bir meyhaneye gittiğiniz zaman, bir restorana gittiğiniz zaman ya da tatile çıktığınız zaman eşlerin birbiriyle olan iletişim sorununu gördüğünüz zaman, suratlardaki mutsuzluğu gördüğünüz zaman bu anlattıklarımın aslında çok da böyle abartılı hikayeler olmadığını anlıyorsunuzdur. Kadın evde bekliyor diyor. Adam eve geç gelmeye başlıyor. Sonra yavaş yavaş kadının kafasındaki soru işaretleri gitgide artıyor. Acaba biz hata mı yaptık? Birbirini daha tanımadan çocuk sahibi olan insanlar var. Ya siz daha birbirinizi tanımıyorsunuz. sekiz ay önce tanışmışsınız. Romantik bir şekilde tanışıyorsunuz. Aşık oluyorsunuz. O aşk dediğimiz şey de, yani bunun tartışmasını hiç yapmak bile istemiyorum. O aşk dediğiniz şey geçici bir heyecan arkadaşlar. O aşk dediğimiz şey çok geçici bir şey. İşte sekiz yıldır ben bu adama aşığım. sekiz yıldır ben bu kadına aşığım. Ben böyle bir şeye inanmıyorum. Ya sen inanabilirsin. Ona da saygı duyuyorum. Ama ben inanmıyorum ve beni buna kimse inandıramaz. sekiz ay önce tanışıyorsun. Sen hamile kalmışsın. Bu çocuğu dünyaya getirmeye karar vermişsin. Ve sonra ne oldu? Bir şeyler değişti. Adam sorumluluk almaktan vazgeçti. Korktu. İşte siz birbirinizi arzuladınız. Bir cinsel birliktelik yaşadınız. Ve adam Tutamadı. Gayet normal bir şey. Ve kadın hamile kaldı. İşler değişebiliyor. Hamilelik sürecinde işler değişebiliyor. Adam sorumluluk almaktan vazgeçebiliyor. Hayatı doymadığını fark edebiliyor. Hayatı aslında tek başına yaşamak istediğini fark edebiliyor. Çünkü daha ilişki yeni arkadaşlar. Daha ilişki taze, daha birbirinizi, daha birbirinizi tanımıyorsunuz. Daha birbirinizi tanımadan dünyaya çocuk getiriyorsunuz. Benim terapiste söylediğim şey işte tam olarak da buydu. Çocuk sahibi olabilmek için bir kriter getirilirse dünya problemlerinin yüzde ellisi ortadan kalkar. İşte o annenin markette o çocuğa gösterdiği o agresif tavır derinlere indiğin zaman üzücü hikayelerin başladığı noktaya getiriyor seni. O kadın bariz belli. Anne olmaya hiç hazır değildi. Ve şu anda kim bilir nelerle mücadele ediyor. O hale onu getiren şey acaba nedir? Kadın tarafından da tabii ki bunu düşüneceğiz ama peki o çocuk dört yaşındaki beş yaşındaki çocuğun sırf bir çikolatayı alabilmek için uzattığı elini sen tutuyorsun, agresif bir şekilde onun yanına çömeliyorsun ve diyorsun ki o çikolatayı almayacaksın. Ve çocuk senin yüzündeki o dehşeti, o, o, o siniri, o öfkeyi görüyor. İşte o çocuk yirmi yıl sonra o ana tekrar dönecek ve diyecek ki benim annemin o gün bana gösterdiği bu tavır benim bütün hayatım boyunca bir travma olarak kaldı. Ben bu travmayı yıllardır yaşıyorum. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Çocuk sahibi olmak için bir kriter getirilmesi gerekiyor. Öyle her düşünen, her isteyenin anne olması, baba olması, dünyaya çocuk getirmeye karar vermesi bence çok kabul edilebilir bir şey değil. Yani dünyadaki mutsuz insanların çoğu parçalanmış ailelerden gelen çocuklar. Mesela ben bunu Türkiye'de yaşarken çok gördüm. Bir restorana gidiyordum, bir işte mekana gidiyordum yemek yemek için. İşte o mekanda yemek yiyen anneler babalar görüyordum çocuklarıyla birlikte. İşte bir pazar, bir cumartesi günü, hava da güzel. Ben o yemeğimi yerken etrafa bakıyordum. Anne, baba, çocuk yemek yiyorlar ama iletişim yok. Annenin yüzüne bakıyorum, mutsuz. Babanın yüzüne bakıyorum, mutsuz. Çocuğa bakıyorum, dünyadan haberi yok zaten. Garibim orada yemeğini yiyor. O evde bir sorun olduğu çok açık. İşte çocuksunuz, evde sürekli çığlık atan bir anne ya da işte eşine şiddet gösteren bir baba ya da çocuğuna şiddet gösteren bir baba. Zlatan İbrahimovic diyor ki babam beni hiç dövmedi. Beni döven annemdi. Şimdi Zlatan İbrahimovic'in annesi olduğunuzu düşünün ve bu programı izlediğinizi düşünün. Milyonlarca insan sizi izliyor.
Yani milyonlarca insan oğlunuzun sizden bahsettiğini görüyor. Zlatan çocukken onu sürekli dövüyordu. İşte Jordan Peterson'ın bahsettiği konu bu. Ben de onun üzerine şöyle bir şey ekleyebilirim. Hayattaki esas başarı siz yaşlanınca yetişkin olan çocuklarınızın sizinle ilgili çok güzel şeyler söyleyebilmesi. Sizi güzel anması, sizi güzel hatırlaması, mutlu bir çocukluk geçirmesi. Eğer sen anne ve baba olarak çocuğuna mutlu bir çocukluk yaşatamadıysan, üzgünüm. Hayatta yeteri kadar başarılı bir insan değilsin. Eğer bugün çocuğun seni aramıyorsa, halini hatırını sormuyorsa, bayramlarda bile, doğum gününde, özel günlerde seni aramıyorsa bu onun sorumsuz bir çocuk olduğunu göstermiyor. Bu senin başarısız bir anne ve başarısız bir baba olduğunu gösteriyor. Anne ve baba olmak isteyen insanlar için bir kriter getirilmesi lazım. Ve bu kriterde şu özelliklere bakılması gerekiyor. İki taraf mental olarak sağlıklı mı? Anne ve baba adayı mutlu mu? Anne ve baba adayı nasıl bir çocukluk geçirmiş? Ne iş yapıyor? Anne ve baba adayı maddi olarak bir çocuğun sorumluluğunu üstlenmeye hazır mı? Çocuk sahibi olmak isteyen insanlara kriterler getirilsin. Eğer getirilirse dünya problemlerinin yüzde ellisi ortadan kalkacak. Videoyu beğendiyseniz öncelikle beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında lütfen benimle paylaşın. Ve yaptığım içerikleri eğer gerçekten beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.